Geldiniz. Bu part iki. Ve yine Duru ile birlikte canlı yayını e, devam ettireceğiz ama Duru şu an gelmedi. Bir, bir beş on dakikaya gelecek. Ih. Bakalım bilgisayar hala açılmamış mı? Hah, hele şükür açılmış. Oh, oldu. Evet. Umarım gelirsiniz bir an önce. Evet. Biri geldi. Hello. Merhaba. Hoş geldiniz hepiniz. İyiyim ben. Siz nasılsınız arkadaşlar? Duru da bir dakika, iki dakikaya falan gelecek. Hemen kalp yapalım. Bir saniye. Evet, kalbimiz. Bu yayının ilk kalbi.
Sana geldim.
Şey, az önce şeyden dolayı kapattık. Ee, bir işimiz vardı da onu yapalım dedik.
Ben geldim.
Evet, Duru da geldi. Evet.
Açıldı mı kesin?
Hı, açıldı açıldı kanka.
Şuraya.
Evet. dört K için teşekkür ederim. Gerçekten ee, <laughs> e, buraya kadar gelmek çok mükemmel bir duygu. Yani inanamazsınız ama gerçekten e, dört bin abone olmak, yani dört bin kişinin seni sevmesi çok mükemmel bir şey.
Yani.
Umarım kanalı olan, video atmaya başlayan herkes çok fazla aboneye sahip olur.
Ben yaptım onun yerine.
Ve bu yayının ikinci kalbi. Üçüncüsü de benden gelecek.
Senin yerine ben yaptım. Bir tane daha yapsan da isterler.
Şimdi de ben yapayım. Dur bir dakika.
Evet.
Köpek uyuyor.
Çünkü kalbim <laughs> bunu idare edin, şu an yapamıyorum.
Bir dakika ablacığım. Kolları biraz kısa kal. Şöyle yap.
Şöyle şunu.
Arkadaşlar normalde Melis gerçekten sakin ol kendi.
Evet.
Arkadaşlar normalde Melis gerçekten canlı yayınlarında çok özen verir ama ben gelince canlı yayını sakin ve <laughs> bu kadar sessiz olacağı olmayacağını biliyordu.
Ya bayağı emek veriyorum.
Biliyorsun da baştan beri yani. Şarkı açalım mı? Ama şey yer.
Evet, telif yer. Şarkı açmayalım.
Canlı yayınlarda yiyor.
Kanka zaten proje ödevi yapıyoruz.
Neyse neydi?
Onları araştıracağız.
Cum ne diyorlar? Kanka ben biraz okuyayım, sen araştır.
Sabitlemek için.
<laughs>
Bir dakika dur. Sabitlemek için yapılanlarda altı rakam doğrulama kodu nereye geliyor? Şimdi ben tam bilmiyorum ama galiba e, şeyden geliyor.
Bana bilmiyorum.
Ya S M S'ler olarak geliyor ya da şeyden, evet, e, mesajlardan geliyor.
Öyle olabilir bu arada.
Bilmiyorum, Gmail'e de geliyor olabilir.
Neydi kanka konu?
Şey
Cumhuriyet mi yapalım? Bak halkçılık sayı halkçılığı yapalım.
kanka zaten şu an yapamayız. Şu an e, araştırıp kaynakları bir, bir yere yazacağız.
Biliyorum. Hem konuşuyorum ben de.
Evet, hemen kalbimizi de yapalım.
Üç.
<laughs>
Halkçıkı.
Halkçılık kanka ne yapıyor?
İki.
Çağla.
İki. Ne oldu?
Bilgisayar kapandı, şarjı bitti.
Ya Allah kahretsin ya. Of arkadaşlar. O küfür mü?
Evet.
Ee, olan görüyor musunuz?
<laughs> Sinirim bozuldu.
Benim de.
Evet. Ee, hobim.
Abla hobin ne?
Şimdi
Mesela sevdiği şarkı ne?
en sevdiğim şarkı Bilir O Beni.
Bilir o beni bilir.
Bugün aramadım ama.
Kanka hobin ne?
Şey, hobim ee, hobim kitap okumak.
G T ölümüne yazmışlar.
Şey, e, arkadaşlar G T yapmıyorum. Bu arada geri takiplemek kanka.
Olur mu?
Benim arkadaşım YouTube'a video biraz yabancı.
Seni çok... Ben yapayım mı onları?
Neylere?
Onları takip edeyim.
Olabilir.
Ben size yaparım durun.
Olabilir. Evet, olur.
Ben video paylaşmıyorum. Öylesine bir hesabım var. Oradan sizi takip edebilirim. Geri takip etmenize gerek yok bu arada. Neymiş?
Şey,
Yes. Rubies.
ben de sizi çok seviyorum. En sevdiğim şarkı Bilir O Beni. Söylemiştim. Pinhani'ydi galiba.
Bilir o beni, bilir o beni. <laughs> Kıçı kıçı.
Evet. İnternetimiz mükemmel olduğu için asla çekmiyor. Kanka kanallara bas.
Ulan da yok işte.
Melis en sevdiğin şarkı ne?
En sevdiğim şarkıyı söyledim.
Ee,
Birazdan ezan okunacak. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
evet bu arada ezan ezan okununca büyük ihtimalle kapanırız.
İyi iftarlar.
Buçukta okunmuyor.
Bu arada şey, oruç nasıl geçti arkadaşlar?
Pardon. Daha var ya.
Ben bugün oruç tutamadım.
Yok.
Bir şeyden dolayı.
Ben biliyorum o sebebi ama. Ben Azerbaycanlıyım. Bizi çoktan ver, verildi ezan.
Ezan, ezan herhalde.
Ben Ez- Azerbaycan'a selam söylüyorum buradan.
Evet. Evet, <laughs> ben de. Ee,
Ne diyor? Ben Azerbaycan.
şimdi hemen G T yapmak isteyenlerin kanalını e, buluyoruz.
Siz söyleyin. Şimdi kim istiyordu? Rubius istiyordu. Rubius. Ne demiş? Ben adam neden Ayşe yazıyor? <laughs> Ben hiç tutmuyorum. Çok zayıf olduğum için. Kalp yapar mısın? Lütfen. Yapsam da olur mu?
Evet, olur.
Cevap bekliyorum.
Zaten sonra ben de yaparım.
Ben yapsam olur mu?
<laughs> Kanka. Ee, şey,
Ben yapıyorum o zaman.
insanlar tutamayabiliyor arkadaşlar oruç. Çünkü bilmiyorum, benim de e, bünyem pek zayıf sayılmaz ama eğitimden dolayı e, bazen tutamıyorum.
Sen de yap kanka. Melis yap. Yap yap. Yapsana.
Yapacağım kızdır.
<laughs> Az önce şey oradan böyle çıkıyor.
Buradan ben.
Bu bilgisayarda da yapacağım en sonunda.
Evet. <clears throat>
Bu arada yaşlarınız ne acaba?
Söylemek isteyenler için.
Evet.
Şöyle.
Kalp yapar mısın? Takipteyim.
Takip ettiğin için teşekkür ederim öncelikle herkese.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum, yapar illaki.
Jen,
Yap hadi. Zorundasın artık.
e, Jenny Safan olduğum için Rubi'ye soruyorum.
on iki. Ee, benim yaşım on iki.
Evet. E, benim yaşım da on bir.
Hayır kanka bu diyor.
Evet, biliyorum.
Benim yaşım on iki yazmışsınız. Sonra on iki demişsiniz.
Valla ben on bir yaşındayım. Hmm, ar-
Mini on üç yaşındaymış. Ben on yaşındayım. Ay on bir.
<laughs> O nereden çıktı Duru?
<laughs> Yaşlarım karıştı. <laughs>
Benim adım, yani kanalın sahibinin adı Melis. Ee, arkadaşımın adı da şu anlık yayınımıza katılan arkadaşımın adı da Duru.
Şu anlık.
Bu arada şey Rubies isimli kanalın adını bulamadım.
Evet yazdık ama çıkmadı maalesef.
Evet. Ama şey şu anda şey fotoğrafını çekeceğim. Ee, yayın bir tane şey e, Rubies benim bir tane en son attığım videoya yorum yazar mısın? O videodan senin kanalını bulup arkadaşıma göndereyim.
Bir harf atsan bile olur yani, okey.
Evet. İsmini söylüyorum. Sedef Flor.
Sedef Flower.
Adım yani kanal benim adım, kanalımın sahibinin adı Melis. Arkadaşımın adı da Duru. Hı. Bu arada e, aranızda Melis isminin anlamını bilen var mı? Ben ah kanka ayağım sıkıştı. Şey ben İstanbul'dayım.
Ay. Of kanka çok kötü.
Teşekkür ederiz. Umarım ay, <laughs> sizin adınız da mükemmeldir.
Ne oldu?
Evet. <clears throat> Şimdi hemen arkadaşım takip edecek. Evet. <laughs> Küçük bir sürpriz. Dur. Bir dakika. Bir yerden düşmedim. Ayağım sıkıştı az önce. Zeynep. Benimki de Melis aslında birbirine benziyor isimlerimiz. Evet. Bir, isimlerimiz birbirine benziyor.
Çok teşekkürler.
Kardeşim yayına sürpriz yaptı.
Evet, yapmak istedim size sürpriz.
Evet. <clears throat> Biz de sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Şu an mükemmel ötesi internetimiz asla çekmiyor ve şimdi geldi. <clears throat> Adını okurum. Şey, kanal adını mı okuyayım? Yejim Yejim W Yejim Yejim Q Yejim böyle mi okunuyor bilmiyorum tam.
Selam.
Ben geldim.
Doğu geldim.
Ben gidip geliyorum arada, kusura bakmayın ama.
Evet. Şimdi bakalım hemen. En son videoda.
Bak kanka son video.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Bir dakika. Abla bank.
Bir dakika. Şey, e, Rubies şey yazmıştın sen videoya.
Bankadacı.
E, son videona yorum yazdım yazmıştın galiba. Ben öyle hatırlıyorum.
Teşekkürler. Sizi çok seviyorum diyor.
Evet. Biz de sizi çok seviyoruz. Son videoya yorum gelmemiş. Belki de ben şu an...
on bir yaşlarındayız.
Evet.
Hadi hemen.
Evet. Bal ismin anlamı bal arısı, bal gibi bir şeydi. Bu arada ben e, tüm isimleri çok seviyorum. Yani hep böyle bir kibar, güzel bir anlamları oluyor illaki.
Teşekkür ederim. Duran'ın ismi çok güzel demişler. Teşekkür ediyorum.
Hı.
Adını söylüyorum. Sedef Flor. Yazdım ama demiş.
Adın çok değişikmiş.
Ne güzel.
Evet.
Hı hı.
Ee, onun dediklerine pek siz takmayın kafayı ama.
İsmi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Her birinizin ismi zaten çok güzel.
Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
Hani hepinizin ismi birbirinden güzel.
Gülsen ismimi söyler misin demişsin.
Bir dakika.
Şu an <laughs> evet, mumları bu arada Ikea'dan aldım. İkisini de. Evet, en sevdiğim kanal olduğum için teşekkür ederim. Bu arada şey şimdi e, canlı yayını yine kapatmak zorundayım. E, ve bilmiyorum ama yarın falan büyük ihtimal akşam açarım. Olmadı hafta sonu açarım. Görüşürüz. Bay bay.